Şehzadebaşı Camii Şerifine sığmayacağız. Sığmıyoruz. Bir araştırma yaptık. Yakınımızda bulunan Süleymaniye Camii Şerifi üzerinde düşündük. O mümkün olmadı. Zira orada ses yayın cihazı çalışmıyor. Mimar Sinan rahmetli öyle bir şekilde, öyle bir kubbe yapmış ki ses makinesi orada çalışmıyor, fırtınalar gibi, rüzgar esmiş gibi hiçbir netice alınmıyor. Makine orada çalışmıyor, mümkün değil. Teknik bakımdan. Böyle olunca bizim orada bütün bir camiye sesimizi yetiştirebilmemiz mümkün değil. Dolayısıyla Süleymaniye hiç mümkün değil. Sultanahmet Camii Şerifi var, buradan daha büyük. Orada da tamirat olduğunu ve içeride iskele bulunduğunu öğrendik. Orası da şu şekilliyle bu hizmete müsait görünmüyor. Daha başka yakınımızda bir Fatih Camii Şerifi var. Onun da fazla büyük olmadığı söyleniyor. Ancak bir tek fark var. Onun mahfili var, böyle üç kısmı tamamen üst mahfil halinde. Belki Müslüman hanımları oraya yerleştirebilirsek geriye kalan kısma da erkekler, Müslüman erkeklerimiz sığabilir diye düşünüyoruz ama henüz ciddi bir araştırma yapmadık. Sadece elimizde bir Fatih Camii bulunuyor. Onun da üzerinde şöyle gerçek bir araştırma yapıp da faydalı olacağını anladığımız zaman bir çare bulacağız. Bu arada kadınlara ayrı bir ders yapalım, erkeklere ayrı bir ders yapalım diyenler olduysa da bu fikrin üzerinde de durduk, netice vermedi. Zira uzaklardan, yakınlardan ailece, arabası ile ailece ders dinlemeye geliyorlar. Bu da pazar günü mümkün oluyor. Kadınlara ayrı, erkeklere ayrı olduğu zaman ayrıca bir de aile hanımlarını kim getirecek, nasıl gelecekler? Şu anda mesela Adana'dan, Ceyhan'dan, İzmit'ten, Gebze'den, Bursa'dan arabalarla ailece vaaz dinlemeye gelenler var buraya. Onları nasıl toplayacağız, nasıl yapacağız? Haftada iki sefer gelmek imkanları olmayacağına göre bu şekilde tutarsız oldu, verimsiz oldu. En kestirme yoldan geniş bir camide mümkün olan ölçüde bir halkamızı yürütmeye çalışacağız. Ama kalabalık olduğu zaman içerisi, bana bir hayli müracaat edenler oluyor. Hocam diyorlar, tam gazinodan, af buyurun meyhaneden, kenardan köşeden bir sürü genç arkadaş toplayıp getiriyoruz. Zor bela, kıyıdan kıyıdan getiriyoruz. Caminin kapısına geldiğimiz zaman içeride yer bulamayınca zaten bahaneye bakan bu gençler hızla kaçıp gidiyorlar diyorlar.
Az. Asıl bunlar lazım bize. Esas böyle günahlı, isyanlı, camilerden, cemaatlerden nasibini alamamış, zevke, keyfe, şehvete, şeytana uymuş, gençlerimizin buralarda bulunup da derslere katılmasını arzu ediyoruz ama işte yer olamayınca, onlara rahat bir yer, temiz bir teneffüs sağlayamayınca istenen netice elde edilemiyor ve derslerimiz arzu edilen topluluğu ihata edemiyor. Ama inşallah hele şimdilik bir derece idare edeceğiz. Bunun daha geniş bir çaresini de biiznillahü teala bulacağız. Cenab-ı Hak cümlenizden razı olsun. Gayret-i diniyenizi eksiltmesin inşallah. Evet, şimdi bu kısa açıklamadan sonra birkaç hususu da rica edeceğim. Dışarıya çıkarken orta kapı biliyorsunuz tamamen Müslüman hanımlara ayırmış olduk. Orta kapıdan çıktıktan sonra şadırvan kısmında Müslüman erkekler, erkek kardeşlerimiz bütün güçleriyle rica ediyorum bulunmasınlar. Bulunmasınlar. Bu karışıklık sebebiyle o kadar böyle sıkılan, üzülen kardeşlerimiz var ki yine bize müracaat ediyorlar. Eğer diyorlar hocam bu karışmalar böyle yollarda, kenarlarda çıkarken, girerken bu izdiham olmasa derse katılan hanım cemaatin, Müslüman hanımların sayısı 10 misli daha artacak diyorlar. Gelemiyoruz diyorlar. Bir ölçüde tabii haklıdırlar. Mümkün olan ahlaki ve edebi disiplini yürütmeye mecburuz. Orta kapıyı tamamen onlara tahsis etmişiz. Şadırvan kısmında bulunmayınız, bulunmasınlar ve onlar şadırvan kapılarından çıksın. Erkeklerimiz de bu iki kapıdan çıksınlar. Ailece gelenler de dışarıda buluşmak suretiyle evlerine, yollarına gitsinler. Bu hususları bilhassa rica edeceğim. Vebale, günaha girmemek kaydı içinde derslerimize devam edelim. Aziz kardeşlerim, geçen dersimizde bizi yoktan yaratan Mevlamızın, Rabbimizin bazı mevzularda gözlerimizi, göz dediğimiz dünyaya açılan hadisata, eşyaya, tabiata açılan gözlerimizi disiplin altına almak gayesiyle Mevlamızın bir emri üzerinde durduk.
Bizzat Hazreti Habibullah Cenab-ı Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e hitaben ve onun şahsında ve tebliğatında, nübüvvetinde bütün yeryüzündeki müminlere hitaben kullil müminine yaguddu min ebsarihim ayeti celilesini kısaca bir giriş yapmıştık. Bugün biraz daha bunu böyle etraflıca neden buna bu kadar ehemmiyet verildiğini izaha çalışacağım. Sabırla, sükunetle, gürültüsüz, uğultusuz bir şekilde dinlemenizi rica edeceğim. Oldukça garip meseleler var. Bunları anlamaya mecburuz çünkü bütün fitne merkezleri, fesat merkezleri, kafir merkezler Müslümanı gözünden avlamaya çalışıyor. Dikkat ederseniz gözünden avlamaya çalışıyor. Gazetelerine dikkat ediniz, tamamen insanın gözünü çekecek şekilde tanzim edilmektedir. Televizyona dikkat ediniz, insanın gözünü çekecek şekilde ayarlanmaktadır. Etrafa, reklamlara, reklam sportlarına, afişlere, resimlere, şekillere, motiflere, desenlere, dekorlara bakınız, mütemadiyen Müslümanı gözünden avlamaya çalışıyorlar. Neden Mevlamızın göz üzerinde bu kadar titiz ve itina ile durduğunu da anlamaya mecburuz. Bu konuların kürsüye gelmesi lazım, anlaşılması lazım, meselenin çözülmesi lazım. Müslüman nereden yıkılıyor? Müslüman nereden çökertiliyor? Müslüman nereden avlanıyor? Nereden avlanıyor, zehirleniyor? Bunları menfez menfez bilmek zorundayız. Efendiler, kısaca bir girişle bu husustaki haramı helalı ve bazı hükümleri huzurunuza arz edeceğim. Biliyorsunuz ki ana rahminde insanı şekillendiren Hazreti Allah'tır Celle Celaluhu. Bunu Kur'an-ı Mübinimiz şöyle ifade ediyor. اَفَرَأَيْتُمْ مَا تُمْنُونَ اَاَنْتُمْ تَخْلُقُونَهُ اَمْ نَحْنُ الْخَالِقُونَ. Ana rahmine intikal eden bir damla sudan sizi insan olarak yaratan ben miyim yoksa siz misiniz diyor Allahu Teala.
Eferaytüm mâ tümnûn. Bir damla sudan sizi yaratan siz misiniz? Entüm tehlukûnehu em nahnul halikûn. Biz miyiz demektedir Mevlamız. Şüphesiz Cenab-ı Hak tabii. İnsanın suretini, siretini, kabiliyetini, karakterini, cibilliyetini, cinsiyetini, mahfiyet her şeyini ana rahminde tertip eden, tanzim eden, tayin eden, şekillendiren, biçimlendiren, yönlendiren, her şeyiyle onu kıvama, kıyama, şekle, şemale, kemale getiren yalnız Hazreti Allah'tır demek lazım. Hiç şüphe yok. Görmüyor muyuz ki ana rahmindeyken bütün azamız, eczamız, aksamımız takılıp monte ediliyor. Ana rahmindeyken gözlerimiz takılıyor bizim. Ana rahmindeyken kulaklarımız takılıyor. Ana rahmindeyken burnumuz takılıyor. Ağzımız şekilleniyor. Ellerimiz, ayaklarımız orada veriliyor. Her şeyimizle, saçımıza kadar, tırnaklarımıza kadar, kemiklerimiz, etimiz, sinir sistemlerimize kadar orada şekilleniyor. Ve bu şekillenmeden kimsenin haberi olmuyor. Müdahale edemiyoruz, karışamıyoruz, şöyle olsun böyle olsun diyemiyoruz. Bir araba imal ederken, otomobil icat ederken modelini sen kendin tayin ediyorsun ama ana rahmindeki çocuğun modelini sen değil, Allah tayin ediyor. Şeklini, şemailini, gözünün rengini, gözünün ebadını, ağzını, dişlerini, bütün teferruatını, tecelliyatını, tezahüratını orada yapan, yakıştıran, yerleştiren, yetiştiren yalnız Rabbil Alemin olan Hazreti Allah'tır Celle Celaluhu. O halde bizim müdahalemiz yok. Bir de zaman tayin etmiş Mevlamız tam 9 ay sonra yine kimsenin müdahalesi ve mukareneti olmadan, muaveneti olmadan, hiçbir şey yapılmadan kendi kendine ilahi kanunlar dairesinde çocuk dünyaya geliyor. Doktorlara soruyoruz, nasıl oluyor, ne şekilde zuhura geliyor dediğimiz zaman biz de bilmiyoruz diyorlar. Tam 9 ay zaman dolduğunda, zaman biter bitmez ana rahmindeki çocuk ayarlanıyor, planlanıyor, yön değiştiriyor, dünyaya geleceği şekle dönüyor. Ana rahminin kasları, o karnın, ana karnının damarları, kasları, sinirleri sıkışıyor, sıkışıyor. Hiç kimsenin haberi olmadan çocuk bir lokomotifin rayına konuşu gibi konuyor ve dünyaya geliyor diyorlar. Kimsenin bunda bir müdahalesi.
Yaratan O, yaşatan O, dünyaya getiren O. Ve dünyaya gelir gelmez gözlerini açıveriyor ve eşyayı yavaş yavaş da olsa imaj imaj, objektif bir mana içinde, henüz sübjektivitesi dediğimiz iç alemi olmamakla beraber bir takım şekillere gözü çarpıyor ve yavaş yavaş tabiata uzanmaya başlıyor. Öyle şekilleniyor ki bugünkü tipoloji denilen insanın tipini, yapısını, suretini, suratını inceleyen ilim adamlarının kat'i tespitine göre, ki Kur'an'ımız da buna haber veriyor, yeryüzünde ne kadar insan varsa şimdi, kaç milyar insan varsa o kadar milyar çeşitte de insan yüzü var. Hiçbir insanın yüzü vallahi öbürüne benzemiyor. Hep ayrı yaratılmış. Hep ayrı tanzim edilmiş. Hiç kimsenin suratı öbürünün aynı değil. Yaratma gücündeki dehşeti ve sonsuzluğu haber veriyor. Misal şu, dikkatinizde kalırsa, hafızanızda kalırsa çok iyi olacak. Kilit fabrikasında, hani bazı kilit fabrikaları var. Kilit fabrikasında anahtar yapan bir usta, her anahtara ayrı bir şekil veriyor. Her anahtara ayrı bir şekil veriyor. Sebebi bir anahtar başka kilitleri açmasın diye. Hepsi aynı şekilde olsaydı bütün kilitleri açardı. Çok usta adam her anahtara ayrı bir şekil veriyor ki diğer anahtarları açmasın, diğer kilitleri açmasın. Biz de şu yüzümüze, her Müslüman aynanın karşısına geçip de yüzüne, suratına, çehresine dikkat ettiği zaman görecektir ki bir insanın yüzünün diğerine benzemediği anlaşılacaktır. Katiyen benzemiyor. Demek ki benim suratımı, benim çehremi tanzim eden Hazreti Allah bütün insanların yüz şeklini biliyordu. Biliyordu ki beni onlardan farklı yarattı. Hazreti Adem'den şu güne kadar, bugünden de kıyamete kadar gelecek bütün insanların ayrı ayrı yüzünü ve gözünü Hazreti Mevlamız hatırlamasaydı, unutsaydı birbirine benzer insanlar yaratırdı. Hiç unutmamış, hiç karıştırmamış. Demek ki yarattığı her insanın yüzünü ayrı ayrı biliyor ki bir benzerini yaratmıyor. Hep ayrı yaratıyor. Hep ayrı yaratıyor.
Bizim yüz şeklimiz, suratımız, çehremiz evimizin anahtarı gibidir. Evimizin anahtarı gibidir suratımız. Bizi yüzümüze bakarak eve alıyorlar. Yüzümüze bakıyor bizim adam, bizi eve suratımıza bakarak içeriye alıyor. Eğer herkesin yüz şekli birbirine benzeseydi, o zaman herkes birbirinin evine girecek, aile hayatı yıkılacak, insan cemiyeti bir şey kalmayacaktı. İlahi yaratma gücünü görüyor musunuz? Eğer herkesin yüz şekli birbirine benzeseydi, o zaman herkes birbirinin evine girecek, aile yıkılacak, insan cemiyeti diye bir şey kalmayacaktı. Her insanın yüzü ayrıdır. Şimdi sormanın sırası gelmedi mi? Ey tabiatperestler! Ey nesillerimizin kalbinden Allah'a olan imanı söküp alan katil profesörler! اَفَرَأَيْتُمْ مَا تُمْنُونَ اَاَنْتُمْ تَخْلُقُونَهُ اَمْ نَحْنُ الْخَالِقُونَ. Bir damla meniden bütün kainatın insanları içinde ayrı ayrı yüzleri, tipleri, fizikleri, kimyaları tertip eden Allah mı yaratıyor, siz mi yaratıyorsunuz? Sormanın sırası geldi. Ah, şu mevzuları, şu meseleleri, şu açık açık neticeleri ne zaman, ah ne zaman, Cenab-ı Hak ne zaman fırsat verecek de neslimizin yüreğinden imanını söküp alan öğretim üyeleriyle, profesörlerle ne zaman televizyon aynasında çatır çatır ilahi hakikatleri ne zaman müdafaa edeceğiz ya Rabbi diyorum. Bu ispatları, bu postülaları, bu gerçek neticeleri, inkârı kabil olmayan damga damga Allah'ın mühürlerini ne zaman göstereceğiz? Bütün mesele gerçeklerin söylenebilmesi. İşte demek ki bizi şekillendiren o. Bu yüzdendir ki çehremiz sünnette vuku bulan şekil şudur. Bir Müslüman aynaya bakarken yüzünü görür görmez kelime-i şehadeti okuması lazım. Sünnettir o. Aynaya bakınca insan yüzünü görür görmez eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulüh demesi lazım. Niçin? Ya Rabbi şimdi yeryüzünde 4 milyar insan var. Belki birkaç milyar da geçti. Belki birkaç milyar da gelecek. Benim çehremi, suratımı hiçbirisine benzetmeyen, ayrı bir şekilde yaratan senin olduğuna şehadet verin ya Rabbi diyorsun. Manayı görüyor musun? Ne sanat-ı ilahiyettir. Ne büyük kudreti Rabbaniyedir o. Terbiye eden kudret, süsleyen, şekillendiren kudret.
Ve tabii Allah'ın kudretlerini görmek için halk edilen bir çift göz, bir muamma gibi, bir umman gibi, kendisi ne kadar küçük fakat ne kadar büyük sahaları görmektedir. Kendisi bir santim büyüklüğünde olan göz, göz bebeğiyle bir nokta gibi olan şey, nasıl bütün etrafı, bütün civarı, bütün tabiatı görmek gücüne malik oluyor? Bu ne büyük sanat. Bunun yanında insanlara Cenab-ı Hak akıl da vermiş. Düşünsün, taşınsın, mesafeleri, mesahaları, satıhları görsün, şekilleri, motifleri, dekorları bizzat incelesin, araştırsın, bütün bu kainata mührünü basan Rabbül Alemin olduğunu bilsin ve iman etsin diye akıl vermiş. Başka bir şey değil. Hayvanlara baktığımız zaman, hayvanlarda çok daha garip neticelerle karşı karşıya geliyoruz göz mevzuunda. Birkaç misal verip geçeyim, sıkılmayınız. Bunlar oldukça enteresan şeyler. Etrafta bilinmesinde fayda var. O kadar küçük hayvanlar var ki biliyorsunuz, ayakta kalmayın, oturmalarını rica ediyorum. Dikkati çekiyorsunuz, oturun. O kadar küçük hayvanlar var ki hepsinin gözü var. Hepsine Cenab-ı Hak göz vermiş. Mesela hiçbirimizin dikkatini çekmeyen bir hayvan var. Sinek, ev sineği. Bütün evlerde etrafta bulunan sinek o kadar harika bir yapıya kavuşturulmuş ki göz bakımından. Açık kitapları okuduğumuz zaman görüyoruz. O sineklerin iki tane gözü var hani böyle kafasında. İlim adamları diyorlar ki bir sineğin gözü 360 petekten meydana geliyor. 360 petek. Ne demek 360? 360 bir dairedir. Bir daire, yani yuvarlak bir daire 360 derecedir. Cenab-ı Hak sineğin gözünü tam bir daire içinde 360 petekten meydana getirmiş. İnsanlar sadece baktığı istikameti gördüğü halde, sağımızı, solumuzu ve arkamızı göremediğimiz halde 360 derecelik bütün bir etrafı ve daireyi bir sinek rahatlıkla görebilmektedir. Ardını, her tarafını rahatlıkla görebiliyor. Ona Cenab-ı Hak bu kadar geniş bir göz imkanı vermiş. Kartallara, akbabalara, doğan dediğimiz, şahin dediğimiz o yırtıcı kuşlara öyle kuvvetli bir göz verilmiş ki, elimizde kitaplar var, Hayvanlar Alemi diye, bende de mühim bir kitap var, orada gördüm. O kartal, akbaba, şahin, doğan diyoruz ya, öyle kuvvetli bir göz vermiş ki Cenab-ı Hak ona, ilim adamları katiyen ifade ediyorlar. Eğer o kartalda, akbabadaki, doğandaki göz insanlarda olsaydı, 500 metre mesafedeki bir gazeteyi vallahi rahatlıkla okuyabilecektik.
Ona o çok kuvvetli bir göz vermiş Cenab-ı Hak. Akıl vermemiş ama göz, çok güçlü bir göz vermiş Cenab-ı Hak. Ta yukarıda uçuşurken o kartal akbaba yukarıda uçuşurken yoncaların arasında kaynaşan küçük bir tarla faresini 200 metre yukarıdan görüyor, gelip alıp havaya kaldırıyor. Rızkını çok kolay bulabilsin diye ona göz kuvveti vermiş Cenab-ı Hak. İnsanlara bu kuvvet yok. Ama insanlar bu eksikliği akılla, fenle, teknikle izale ediyorlar tabii. Çok küçük şeyleri de biz göremiyoruz. Çok küçük şeyleri de biz göremiyoruz. Ama bir baykuş bizden çok daha küçük şeyleri görebilir. Bakınız, baykuş diyoruz ya hani, yıkık viranelerde öten bir hayvan var baykuş. Bir gece ne kadar karanlık olursa olsun, baykuş denilen hayvan soğuk otların üzerinde sıcak bir fareyi anında görüyor ve derhal yakalayıp yiyebiliyor. Karanlıkların zifiri halindeyken bile. Cenab-ı Hak ona o gözü vermiştir. Bazı hayvanlarda o kadar çok göz var ki, iki gözden tutun da birkaç bin adet göze kadar göz var hayvanlarda. Birkaç bin tane göz var. Sineği misal olarak verdim. Şimdi bir de hiç gözü olmadığı halde, ışıktan kaçtığı halde, karanlıklarda yaşadığı halde hayatını devam ettiren bir kuştan bahsedeyim. Allah'ın kudretlerini görelim ki hükümlerine kalbimiz daha çok yapışsın. Kainattaki gözlere, kulaklara, eşyalara, maddelere, mahlukata hükmeden kanunları tanımadıkça vallahi İslam'ı tanımak mümkün değil. Oradan oraya geçmek lazım geliyor. Bakınız bir hayvan var, karanlıklarda yaşıyor, bodrum katlarında, mağaralarda, böyle rutubetli yerlerde, çarpık kaya parçaları arasında, hiç ışığı sevmiyor, güneşten kaçıyor kaçıyor, hiç gözü yok bu hayvanın. Bir kuş ama memeli bir kuş, yarasa ismindeki bir hayvan. Yarasa. Bu hayvan katiyen gözüyle değil, başka bir aletle eşyayı tanıyor. Avını yakalıyor, gıdasını, erzakını buluyor, yiyor. Nasıl olduğunu ilim adamları hayretle takip ediyorlar. Kısaca izah edeyim. Mağaralarda yaşadığı halde, hızla uçuştuğu halde, gözleri de olmadığı halde hiçbir mağaraya çarpmıyor, ağaçlara çarpmıyor, tellere çarpmıyor. Rahatlıkla gidip mağarasını, yuvasını hiçbir şeye değmeden gözü olmayan bu hayvan gidip yerini bulabiliyor. Nasıl buluyor? Yarasa. Efendiler şöyle bir Cenab-ı Hak ona bir cihaz vermiş. Hak Teâlâ şöyle bir sistem ona vermiş.
Gözünü almış o hayvanın, göz, ziya, ışık ona fayda vermiyor ama öyle bir kulak vermiş ki yarasaya, öyle bir kulak vermiş ki insanoğlunun hiçbir zaman doğrudan doğruya kulağıyla işitemediği seslerin tamamını işitiyor. Ses işitme kabiliyeti. Bakınız, hani insan ses, şu gırtlağımızda hançere diye bir şey var biliyor, hançere. Ses tellerimiz var bizim. Böyle nefes verdiğimiz zaman ses tellerimiz ses çıkarıyor. O kadar hızlı bir titreşim oluyor ki, o sazın veya gitarın tellerinin böyle titreşmesi gibi ses verirken de gırtlağımızda, hançeremizdeki ses telleri titreşiyor. O titreşmeden dalgalar meydana geliyor. Dalgalar da sesi götürüyor. Dalga, ses dalgaları, ses titreşimleri. İnsanın hançeresi saniyede 75 ila 100 arasında ses titreştiriyor. Bizim hançeremiz, ses tellerimiz saniyede 75 ila 100 kadar ses titreşimi meydana getirebiliyor. Evet. Fakat insanların sesi saniyede titreşim miktarı bakımından 1400 hertz'i geçmiyor. Fakat yarasalar gırtlaklarındaki ses telleriyle öyle bir sistem kurulmuş ki saniyede 30 ila 100 bin derece arasında ses titreşimi meydana getiriyorlar. Saniyede 100 bin titreşim. İnsanın 1400'ü geçmiyor. 1400 nerede? 100 bin titreşim nerede?